Merhaba arkadaşlar, New Look YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte BİM mağazalarına gelen Free Sound Wireless yani kablosuz kulaklıktan bahsedeceğiz. Kutu açılımını yapacağız. Size teknik özelliklerini anlatacağım. Nasıl bir ses kalitesi verdiğini anlatacağım. Telefonda ne isimde görüktüğünü göstereceğim ve videoyu bitireceğiz arkadaşlar. İsterseniz kutunun üzerindeki anlatılan teknik özelliklere bir bakalım. Arkadaşlar burada bildiğiniz üzere kulaklığımızın markası yazıyor. Free Sound. Burada arkadaşlar wireless yani kablosuz kulaklık olduğundan bahsetmiş. Burada da stereo ses kalitesi olduğunu söylemiş. Stereo ses demek yüksek ses kalitesi var diyor. Ama ben öyle düşünmüyorum. Burada bağlantı, kablosuz bağlantı, stereo ses, 6 saate kadar kullanımdan bahsetmiş. 6 saat şarjı gidebiliyormuş. 2,5 saatte de şarj oluyor arkadaşlar. Bu sizin kulaklığın ne kadar şarjını bitirdiğinize bağlı arkadaşlar. Yani ne kadar çok bitirirseniz şarj süresi o kadar uzuyor. Dahili mikrofon. Arkadaşlar çağrı cevaplama özelliği var zaten üzerinde. Bu da dahili mikrofon olması gerektiğini gösteriyor. Katlanabilir başlıklardan bahsetmiş arkadaşlar. Burada katlanabilirden kastı hem içe doğru katlanıyor hem de başınıza göre ayarlanabilir yerleri var arkadaşlar. Baş büyüklüğünüze göre veya kafa genişliğinize göre. Buradaki özellikler bu kadar arkadaşlar. Kutunun arka yüzünü de çevirelim ve ne olduğuna bakalım. Arkadaşlar yine burada ayarlanabilir başlıktan bahsetmiş. Katlanabilir tasarımdan bahsetmiş. Ses önleyici yastıklardan bahsetmiş arkadaşlar. Şuradaki yastıklar sesin dışarıdan da içeriden de yani içerideki sesin de dışarı gitmesini engelliyormuş. Deneyimlediğimde sesi biraz dışarı geldiğini fark ettim arkadaşlar. Yani birazcık şey yapmışlar. Hybrid ses teknolojisi. Kablosuz veya AUX kontrolü ile müzik dinleyebiliyorsunuz. İsterse kablo, isterse kablosuzdan bahsetmiş. Teknik özellikler az önce söylemiş olduğum gibi Bluetooth'un 5.0 özelliğini kullanmış. Burada başka 250 miliamperlik şarj edilebilir bataryadan bahsetmiş. 4 40 nanometre hoparlör çapı, 6 stereo sese varan müzik süresi. Arkadaşlar bunlardan bahsetmiş burada da. İsterseniz kutumuzu açalım. Bir de kulaklığın kendisine bakalım. Kutuyu açmak için şuralardaki şeyi ben kutuyu açayım, geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kutuyu açtık. Bu şekilde de üstten de çıkıyor. Kulaklığımızın kendisi böyle arkadaşlar. Buradan kullanma kılavuzu çıkıyor. Kullanma kılavuzunda ne gibi kullanmanız gerektiğinden de bahsediyor. Bir adet AUX kablosu arkadaşlar. Bayağı bir uzun kablo. Ne kadar uzun olduğuna da bir bakalım isterseniz. Şöyle açalım.
Açtım. Böyle bayağı 1 metre kadar, hatta 1,5 metre kadar bir uzunluk var. AUX kablosunun ucuna bir tane koruma şeyi yerleştirmişler. Şunu şöyle kenara alalım. Burada da USB ile şarj olduğu için USB kablosunu göndermişler. Bu ne kadar uzun ona da bakalım. Bu çok da uzun değilmiş. Şunu şöyle kenara aldıktan sonra kutunun şeyini de atalım aşağıya. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere buradaki şeyler var arkadaşlar. Bunu aşağı çektiğinizde kafa çapınız işte bu şekilde ayarlanabiliyor. Mesela kafası yerli yerine oturması için bu şekilde yapmışlar. Şuralara da yastık koymuşlar arkadaşlar. Bu arada yumuşaklığını siz de takınca göreceksiniz. Burada da yastıklar var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Arkadaşlar buradan kulaklığımız AUX girişi, şarj kablosunun girişi var arkadaşlar. Şurada dahili mikrofondan bir tanesi, bir tanesi de şarja taktığınızda yanıp sönen ışıklar. Burada başka bir şey yok. Hafıza kartı girişli olanlar da var bu kulaklıkların. Ama onlar daha farklı oluyorlar. Bu kulaklıkta hafıza kartı girişi yoktur arkadaşlar. Üzerindeki tuşlardan bahsedeyim isterseniz. Arkadaşlar şu kapatma tuşu bildiğiniz üzere. Şu duraklatma veya çağrı cevaplama tuşu. Burada ses kısma, şarkı değiştirme tuşu. Ses arttırma, ilerideki şarkıyı açma tuşu. İsterseniz bu tuşların biraz işlevselliğinden de bahsedelim. Arkadaşlar tuşların işlevselliğine başlayalım isterseniz. Şuradaki çağrı cevaplama tuşunun birkaç işlevselliği var. Gelen aramayı cevaplamak için kulaklığın buradaki tuşa bastığınızda bu işlemi gerçekleştirmiş olursunuz. Tek bu tuşa bastığınızda cevaplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Çağrıyı sonlandırma. Arkadaşlar bunun için de bir kez basmanız yeterli bu tuşa. Gelen çağrıyı reddetme arkadaşlar. Buna da sadece 2 saniye basılı tuttuğunuzda gelen çağrı reddedilmiş oluyor arkadaşlar. En son arayan kişiyi geri arama özelliği de var arkadaşlar. Bu tuşa yine iki kez arka arkaya basmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Bu 2 saniye burada müzik oynatma tuşu da var arkadaşlar. 2 tane tuşu aynı yere koymuşlar. İsterseniz sadece buraya 2 saniye basılı tutmanız yeterli. Bu işlemi isterseniz telefon üzerinden de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi telefonumuza bağlamada nasıl bir isimde çıktığını göstereceğim. İlk başta telefonumuza bağlamadan önce kulaklığımızın açma kapama tuşuna bastığımızda ses duyuluyor zaten içeride. Açıldı arkadaşlar. Kulaklığımı, telefonumu da getireyim. Telefonumda yenile dediğimde yeniliyor arkadaşlar. Arıyor şu an.
Araması devam ediyor. Bluetooth'u kapatıp açalım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere burada FS23 isimli bir tane kulaklığımız göründü. Bunu eşleştir diyoruz telefonumuza. Eşleştirildi. Buradan da eşleştirildiğinde ses geldi. Şarjı şu an 80 civarında. Arkadaşlar şarjı buradan görünüyor. Şarjının bittiğini, kendi kapandığını öğrenmezsiniz inşallah. Telefonumuzu bir kenara alalım. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Size bir şeyden daha bahsedeceğim arkadaşlar. 500. abonemize özel bir hediyemiz var arkadaşlar. Abonelerimiz arttığında 500. abonemize çok özel bir hediyemiz var arkadaşlar. Bu hediyeleri isteyen çok oluyor arkadaşlar. Çok aboneye ulaştığımızda size hediye vermeye başlayacağız arkadaşlar. Ama 500. abonemize özel bir hediye vereceğiz. Bunu da unutmayalım. Abone olmaya devam edelim. Arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Yorumlarda bu gibi ürünlerin devamını gelmesini istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Veya videonun beğenmediğiniz yerlerini de bize yorumlardan söyleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.